Selamlar yatırım dünyası. Bazen gerçekten bir labirent gibi değil mi? Ama endişe etmeyin. Eğer nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız doğru yerdesiniz. Gelin bu karmaşık haritayı birlikte okuyalım ve size özel bir rota çizelim. Yani bir düşünsenize, hisse senetleri var, mevduat var, altın, fon var, bir de üstüne kripto varlıklar. Seçenek bu kadar çok olunca insanın kafası karışıyor tabii. Nereden başlasam diye düşünüyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Bu çok normal. İşte biz de tam olarak bu yüzden buradayız. Amacımız o karmaşık görünen yumağı çözmek ve kendi finansal hedeflerinize giden o yolu, o haritayı birlikte çizmek. Tamam, o zaman hadi başlayalım. Her yatırım yolculuğunun bir ilk adımı vardır, değil mi? İşte o ilk ve en önemli adım ana paranızı, yani sermayenizi korumak. Bu yüzden de ilk durağımız adından da anlaşılabileceği gibi güvenli limanlar. Şimdi buradaki mantık bir gecede köşeyi dönmek falan değil, hayır. Amaç o zorlukla kazandığınız parayı koruma altına almak. Hani bir bina yaparken önce temelini sağlam atarsınız ya. İşte bu da tam olarak o. Yatırım stratejinizin en sağlam temeli. Peki nedir bu güvenli limanlar? En bilinen iki tanesine bakalım. Birincisi mevduat hesapları. Gayet basit, paranızı yatırırsınız ve ne kazanacağınızı aşağı yukarı bilirsiniz. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Enflasyon. Mesela diyelim ki mevduatınız size yıllık %40 getirdi. Ama aynı dönemde enflasyon %60 oldu. Ne oldu? Aslında paranızın alım gücü düştü. İşte bu reel getiri meselesi çok kritik. İkinci seçenek ise devlet tahvilleri. Bunlar doğrudan devlet güvencesinde olduğu için inanılmaz güvenlidir. Tek dezavantajı getirilerinin genellikle biraz daha mütevazı olması.
Evet, temeli sağlam attık. Artık paramız güvende. Şimdi haritamızda bir sonraki aşamaya, yani büyüme katına çıkabiliriz. Buradaki amaç risk ve ödülü dengeli bir şekilde yöneterek birikimlerimizi artırmak.
Uzun vadede servet yaratmanın ana motoru nedir derseniz, cevap genellikle hisse senetleri olur. Olay aslında çok basit. Bir şirketten hisse aldığınızda o şirkete minik bir ortak oluyorsunuz. Şirket büyüdükçe, kar ettikçe sizin o minik payınızın değeri de artıyor. Mantık bu. İşte bu grafik hisse senetlerinin ruhunu çok güzel özetliyor. Bakın, kısa vadede piyasa bir aşağı bir yukarı dalgalanabilir. Bu çok normal. Zaten bu yüzden günlük fiyatlara bakıp panik yapmamak lazım. Asıl olay uzun vadede. Gerçek büyüme potansiyeli sabırlı olunca ortaya çıkıyor.
Peki ben tek tek hisse seçmekle uğraşamam, o kadar vaktim yok diyorsanız ne olacak? İşte tam bu noktada yatırım fonları imdada yetişiyor. Şöyle düşünün, sizin gibi yüzlerce, binlerce yatırımcının parası büyük bir havuzda toplanıyor ve bu havuzdaki parayı işi bu olan profesyoneller yönetiyor. Sizin için hisse alıyorlar, tahvil alıyorlar. Böylece siz tek bir yatırım yaparak aslında onlarca farklı varlığa paranızı dağıtmış, yani riskinizi çeşitlendirmiş oluyorsunuz.
Ve bu fon dünyası gerçekten çok geniş. Neler var neler. Sadece hisse senetlerine yatırım yapanlar, sadece borçlanma araçlarına odaklananlar ya da ikisini karıştıran dengeli fonlar. Hatta daha da ilginci teknoloji, yenilenebilir enerji gibi belirli bir temaya odaklanan fonlar bile var.
Bir de son zamanlarda çok popüler olan ETF'ler, yani borsa yatırım fonları var ki bunlar hem maliyetleri düşük hem de aynı bir hisse senedi gibi borsada anlık olarak alınıp satılabiliyor.
Şimdi haritamızda daha heyecanlı, daha zirvelere yakın bir bölgeye geliyoruz. Ama uyarayım, burası biraz daha macera arayanlar için. Yani yüksek dalgalanmalara kalbi dayanacak, olası kayıpları göze alabilecek tecrübeli yatırımcıların oyun alanı.
Çünkü yatırım dünyasının altın kuralı şudur. Yüksek potansiyel getiri her zaman yüksek riskle birlikte gelir. Bu kuralı aklımızın bir köşesine yazalım ve bu bölüme öyle girelim.
Peki nedir bu yüksek riskli varlıklar? Mesela kripto paralar. Evet, inanılmaz kazanç hikayeleri duyuyoruz ama aynı hızda büyük kayıpların da yaşanabildiği aşırı dalgalı bir piyasa. Diğer bir örnekte startuplara, yani yeni kurulan şirketlere yatırım yapmak, bir sonraki dev şirketi en başından yakalama hayali kulağa harika geliyor, değil mi? Ama madalyonun öbür yüzü de var. Bu girişimlerin çok büyük bir kısmı maalesef başarısız oluyor.
Tamam, haritamızın ana hatlarını gördük. Şimdi biraz da patika yollara, alternatif rotalara bakalım. Yani portföyü daha da çeşitlendirmek, enflasyona karşı ek bir kalkan oluşturmak veya daha disiplinli birikim yapmak için neler yapabiliriz ona göz atacağız.
Mesela gayrimenkul hem kira geliri getirir hem de değeri artar. Ama tabii ki büyük bir başlangıç sermayesi istiyor. Sonra her zaman popüler olan altın var. Yüzyıllardır enflasyona karşı bir sığınak olarak görülür. Bir de sanat eserleri, koleksiyon parçaları gibi daha farklı alanlar var. Bunlar portfolyonuza renk katabilir ama değerini belirlemek çok özneldir ve ciddi bir uzmanlık gerektirir.
Ve geldik sadece Türkiye'ye özgü çok özel bir sisteme. Özellikle uzun vadeli, yani emeklilik için birikim yapmayı düşünenlere disiplinli bir yol sunan bireysel emeklilik sistemi. Yani hepimizin bildiği adıyla BES. BES'i bu kadar özel kılan ne peki? İşte bu, devlet katkısı. Bakın bu inanılmaz bir avantaj. Siz sisteme her 100 lira yatırdığınızda devlet de sizin adınıza 30 lira ekliyor. Yani daha en baştan %30'luk bir getiriyle başlıyorsunuz. Açıkçası böyle bir avantajı başka hiçbir yatırım aracında bulamazsınız.
Evet, haritamızın bütün bölgelerini gezdik, bütün rotaları gördük. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Peki tüm bu bilgilerle ne yapacağız? Sizin için size özel en doğru rota hangisi olacak?
Ve sanırım bu yolculukta aklınızda kalması gereken en önemli cümle bu. Herkes için geçerli tek bir en iyi yatırım diye bir şey yok. Unutmayın, yatırım terzinin kişiye özel takım elbise dikmesi gibidir. Arkadaşınıza çok yakışan bir strateji sizin üzerinizde hiç iyi durmayabilir. Başarının sırrı önce kendinizi tanımanızdan geçiyor. Sizin hedefleriniz, sizin zamanınız, sizin risk iştahınız.
İşte size tüm bu konuştuklarımızın bir özeti, bir nevi kopya kağıdı. Farklı yatırım araçlarını risk seviyelerine göre ayırdık. Kendi haritanızı çizerken bu tabloyu bir rehber olarak, bir başlangıç noktası olarak düşünebilirsiniz.
Artık harita önünüzde, pusula da sizin elinizde. Bilgi tamam, şimdi sıra harekete geçmekte. Peki kendi finansal geleceğinizi şekillendirmek için yatırım haritamızdaki o ilk adımı bugün atmaya ne dersiniz? İlk adımınız ne olacak?